Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erken geldi. Ben de sizler için erken çekim yapmak istedim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün kilitli saklama kapları var. Bunlar plastik oluyor. Bu şekilde ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir küçük bir de büyük. Bunların fiyatları 25 lira. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde yeşil kapaklı saklama kapları var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunun da fiyatı 100 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Paşabahçe'nin ikili meşrubat bardakları var. Bunlar 540 cc çapında bu şekilde. Bunlar bayağı büyük arkadaşlar. Fiyatları ise 44 lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin evet İconiç bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Bunlar da 365 cc çapında, fiyatı ise 55 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise bu şekilde aynalı peçetelik var. Bunun da fiyatı 70 lira. Bu şekilde arkadaşlar, gayet şık ve güzelmiş. Şöyle bunun fiyatı 70 lira. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında. Evet, burada ise sıcak su torbaları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 40 lira. Bunlar 2 litrelik oluyor bu şekilde. Evet, burada ise yapışkanlı folyolar var. Bu şekilde farklı farklı renkleri var. Gayet bunlar kaç metrelik bir bakayım. Bir tanesini şöyle çıkarıp göstermek istiyorum sizler için de. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar 45. Bunlar 2 metre 45 santime 2 metre bu şekilde. Fiyatları ise 35 lira bu şekilde bunlardan. Evet, burada ise üçlü el havlusu var. Şunlar da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da 30'a 50 arkadaşlar. %80 pamuk, bu şekilde üçlü renk. Fiyatları ise 20 lira. Evet, burada ise kadın uyku çorapları var. Şöyle göstereyim, bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde. Evet, bir de şöyle pembe rengini de göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları 20 lira bu şekilde. Bunlar da gayet güzelmiş, yumuşak.
Evet, burada ise bu şekilde araba var arkadaşlar. Oyuncak araçlar, blok oyuncaklar fiyatları 140 lira arkadaşlar. Burada ise Barbie büyüleyici varmış. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 140 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Gongint soft bu şekilde uzun mermi, işte atış mermisi arkadaşlar. Bunun da fiyatı 150 lira. Evet, burada ise kadın gondol terlikler var. Şu şekilde bunun deseni gayet güzelmiş. Şöyle sizlere bunu göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunu şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Fiyatları ise 60 lira. Bu şekilde terlikler. Bunlar Gezer markasının, bir de bu şekilde Gezer markasının terlikleri var. Evet, bunların da fiyatları 60 lira. Kadın kürklü terlikler var. Şöyle onları da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da kürklü terlikler arkadaşlar. Kadın kürklü Eva terlikleri olarak geçiyor zaten. Bunların da fiyatları 124 lira. Evet, burada ise kadın peluş terlikler var. Onları da şöyle sizlere göstereyim bu şekilde. Bunlar da şu şekilde alt tabanını da göstereyim. Bunların da fiyatları 60 lira. Evet, burada ise pamuklu çift kişilik battaniyeler var. Şunlar da şöyle bir tanesini çıkarabilirsem sizler için şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bunlar bu şekilde 180'e 220 santim bu şekilde. Bunların da fiyatları 90 lira. Evet, bunların bu şekilde farklı desenleri de var. Evet, burada ise kapitoneli yastıklar var. 70'i 50'ye 70 santim çapında, fiyatı 60 lira. Evet, burada ise kapitoneli yorgan var. Mikrofiber yorgan. Bu da çift kişilik, fiyatı 240 lira. Evet, burada ise şöyle çift kişilik filet çarşaf seti var. Bunlar da bu şekilde, fiyatı ise 200 lira. Evet, burada ise böyle ikili mutfak havlusu var. Bunlar da bu şekilde gayet güzelmiş. Evet, bir de böyle yeşil rengi var. Yeşil ve nakışlı. Bunların da fiyatları 35 lira. Evet, burada ise jagarlı havlular var arkadaşlar. Bunlar da tekli olarak bu şekilde satılıyor. Fiyatları ise 28 lira. Evet, burada ise yaldızlı bu şekilde sunum tepsisi var. Bu da 26 santim çapında. Fiyatı ise 36 lira 25 kuruş. Evet, burada ise sunum Dantel oval tepsi var bu şekilde. Bunun da fiyatı 60 lira 45 kuruş. Bu 29 santim çapında. Evet, bu şekilde farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise metal ekmeklik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 55 lira. Evet, bunun bu yeşil, bir de bu şekilde farklı rengi de var. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde kaşıklık var. Kaşıklık ağda. Bu da 27 santim çapında. Fiyatı ise 20 lira bu şekilde. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde kaseleri var. Bunlar da 14 santim çapında bu şekilde krem rengi. Fiyatı ise 25 lira 25 kuruş. Burada ise Keramika markasının evet bu şekilde tenceresi var. Bunlar da 10 santim çapında, şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde bunların da fiyatları 44 lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin mavi ve beyaz kapaklı saklama kapları var. Bu şekilde şöyle bu beyaz kapaklı saklama kabı Paşabahçe'nin fiyatı ise 38 lira 45 kuruş. Evet, burada ise mavi kapaklı var. Bunun da fiyatı 44 lira arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim Paşabahçe'nin. Evet, Paşabahçe'nin cari su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 55 lira. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde makarna tabakları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 35 lira. Bu şekilde farklı renkleri de var. Şöyle bir de bu şekilde renkleri. Alt tarafta zaten yeşil rengi de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise Keramika, pardon. Evet, bu da Keramika markasının bu şekilde tabakları da var. Bunlar da pasta tabağı. Fiyatı ise 33 lira. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir de böyle sarı rengi var gayet. Bunlar da güzel. Evet, Keramika markasının bu şekilde servis tabakları var. Bu şekilde bunlar 18 santim çapında. Fiyatları ise 33 lira. Burada ise pasta tabağı var. Keramika markasının bu şekilde. Bunlar da 18 santim, pardon, bunlar daha küçük boyu. Fiyatı ise 30 lira. Evet, Paşabahçe'nin bu şekilde su bardakları var. Bunların da fiyatları 55 lira. Paşabahçe'nin havan meşrubat bardakları var. Fiyatları ise 55.
Evet, burada ise Paşabahçe'nin kapaklı kase takım var.
Şimdi şey yanı güzel. Kahve kültürü çok Nasıl kahve kültürü abi?
Bu şekilde bunlar ikili olarak satılıyor.
Mesela bisiklet gidiyor adamlar oturmak taş oynamıyorlar.
Fiyatları ise 50 lira. Burada ise mavi kapaklı su şişesi var.
Taş oynuyorlar ikinci katta görünmeyen bir kısımda. Kahveye girdiğin zaman altta sadece bir taş var ya küçük böyle şey oluyor.
Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde.
Domino taşlar mı abi?
Fiyatları ise 44 lira.
O taşlar bir de çay içiyoruz. Onun dışında böyle oyun oynayanlar yok.
Evet, burada ise mini kahve yanı bardakları var.
Şey yapanlar yok.
Bunlar da şöyle göstereyim.
Aynen. Üst kata.
Bunlar gayet küçük ve güzelmiş.
Bak o çok güzel bir şey yaptı. Abi şimdi bizim iki mağazada var.
Fiyatı ise 33 lira arkadaşlar.
Bir Kazanlı'daki çiftler mağazasında konusundan rica onun getir.
Bu şekilde. Evet, burada ise desenli cam kupa bardakları var.
Eğer oradan satılmazsa.
Bu şekilde borosikat bardaklar.
Sanmıyorum satılacağını. Buraya getiririz.
Bunlar da 200 milimlik.
Buradan satışını yaparız.
Fiyatları ise 16 lira 45 kuruş.
Yani o şekilde şey yaparız. Yani bizim mağazalarda yok.
Paşabahçe'nin bu şekilde borosikat bardakları var.
Sadece bir Kazanlı'da var, bir de çiftler şeyde var.
Şöyle bir tanesini alayım sizler için bu şekilde.
Aynen. Çünkü stoklar mesela atıyorum Mersin'de bir mağaza var.
Bunların da fiyatları 27 lira 45 kuruş bir fiyatı var.
100 tane stok var o zaman belli
Evet, burada ise Keramika markasının Kosem baharat seti var. Bunlar da bu şekilde üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 75 lira. Burada ise böyle sebze kurutucu var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 71 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Titiz markasının bu şekilde
Neden abi? 5,
plastik ürünler var. Bunların da fiyatları 16 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde göstereyim. Evet, bir de böyle limon sıkacağı Titiz markasının gayet güzelmiş.
Tamam ben sizi bilgilendiririm abi. Çünkü yarın satışlar olacak. Şu an bizde yok. Yani onlar kasadan da şu an geçmez.
Evet, bu şekilde olanı da var.
Ancak yarın olur. Yani eğer sabaha doğru orada satılmazsa size getiririz.
Fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar.
Ya da başka bölgeden bakarız yani tekrardan şeye.
16 lira 45 kuruş. Bu şekilde saklama kabı da var.
Ya ben size sabah bilgi...
Evet, burada ise servis seti var arkadaşlar bu şekilde.
Ben yarın işe gitmiyorum ama 8'de
Bunlar üçlü kaşık seti.
Mesela zaten mağaza 9'da açılıyor.
ben saat 8'de şeye gidiyorum.
Fiyatları ise 13 lira.
Arabanın bir şeyi var.
Evet, burada ise küllük var.
Onu götürmeye gideceğim.
Kokusuz bu şekilde küllükler.
Yani ben seni böyle zaten 10 gibi ararım.
Fiyatları ise 6 lira. Evet, burada ise Ülker markasının bu şekilde çizileri var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor.
Saat 10 gibi ararım.
Fiyatları 19 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş.
Aynen. Eğer bölge sorumlusu rica ederim. Eğer satılmasa burada sabaha doğru.
Evet, burada ise paylaşmak bisküviler var.
Satılmasa bölge sorumlusu rica ederim.
Fiyatları 19 lira.
Bilgilendirsin. Alırız.
Bunlar da üçlü olarak paylaşmak taç bu şekilde bisküviler var.
Diğer bölgelerden şey yaparız.
Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Ülker badem krakerler var. Bunlar da 10 liradan 8,5'a düşmüş.
Ama şey olmasa getiririz ama.
Haribo yumuşak şekerlerde indirimde arkadaşlar.
Aynen.
Fiyatı 14 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise kakaolu bisküvili kremalar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyat 22 liradan 19 liraya. Torku kraker var bu şekilde. Bunun da fiyatı 8 liradan 7 liraya düşmüş. Evet, Kellogg's Coco Pops var bu şekilde. Bunlar da 50 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada ise Orkid Süper Ekonomik. Bunlar da gece şu anda indirimde. Fiyatı 52 lira 25 kuruştan 45 liraya düşmüş.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.